Hepinize merhaba sevgili Dedektör Store kanalı takipçilerimize, değerli müşterilerimiz. Bugün sizlere Quest Metal Dedektör firmasının yeni bir başlığının tanıtımını yapacağız. Quest Metal Dedektör firmasının ürünlerini isterseniz yirmi üç santimlik başlıkla, isterseniz yirmi sekiz santim başlıkla, isterseniz de kendi orijinal otuz üç santimlik yeni arama başlığıyla satın alabiliyorsunuz. Hemen şöyle kameraya gösterelim. Yeni bu gelen başlığımız oldukça güçlü, hassas ve derinlik açısından diğerlerine göre daha performanslı bir arama başlığı. Hemen tanıtalım başlığımızı sizlere. yirmi üç santime otuz üç santimlik boyuta sahip olan, ince bir kondisyona sahip, oldukça hafif ve sağlam bir arama başlığı. Beast adıyla şu an satışa sunuluyor. Şöyle kabartmasını gösterelim. Şuradan adı burada yazıyor. Burada turbo olduğu yazıyor. Turbo D arama başlığı. Turbo D demişken de hemen turbonun hakkında bilgi verelim. İki sargı içi içerisine geçince orta merkez noktasından bize maksimum performansı sağlayabiliyor. Bunlar V L F dedektörlerde benim önerdiğim başlık yöntemidir. Bu sayede küçük ve büyük metalleri çok rahatlıkla algılayabilirsiniz. Kaçırma olasılığınız minimuma düşer. Dediğim gibi başlık oldukça hafif. Kablo kalitesi, şöyle baktığımız zaman kablo kalitesi oldukça iyi. Yine suya dayanıklı, diğer başlıklarımız gibi bu da suya dayanıklı. Başlığın altında başlık koruma kapağı mevcut. Bu sayede darbelere karşı başlığımızı daha iyi şekilde koruyabiliriz. Dediğim gibi bu ürün Quest'in X beş, X on, Q yirmi ve Q kırk serilerine uyumlu olan bir başlıktır. Yeni gelen Q otuz, Q otuz Plus ve Q altmışa yine aynı başlıktan stoklarımızda mevcut. Sadece soket yerleri farklı olduğu için onun adı başka. Yani onun isminin sonuna X işareti geliyor. O sayede de Beast X modeli de yine stoklarımızdan dedektör store nokta com adresinden temin edebilirsiniz. Bu ürünü şu an üzerindeki başlığı ister Q yirmi, ister X ona, ister Q kırka takıp maksimum performansla kullanabilirsiniz. Bu başlık mineralli topraklarda maksimum performansı yakalayabilmek için Quest yetkilileri tarafından üretildi. Ben beğendim ilk yaptığım testlerde. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu videoda yeni alacak müşterilere veyahut dedektörün başlığını büyütmek isteyen müşterilere faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi bir önceki başlıklarımızı hemen buradan kaldıralım. Dedektörün performansını size olabildiğince kapalı ortamda anlatmaya çalışacağım. Bunun sebebi de hele hali hazırda başlık daha büyük olduğu için hassasiyeti biraz daha fazla. Tabii bu sebeple de dedektörün gücünü maksimuma açamıyorum. Şöyle önce bir başlığımızı, e, dedektörümüzü açalım. Dedektörümüzü açtık. Şu an hassasiyet seviyesini kontrol edelim. yetmiş beşlerde küçük patlamalarla parazit alıyoruz. Yükselttiğimde bu biraz artıyor. yetmiş beş üzerinden kullanalım.
Şöyle bunu karşıya koyayım. Evet. Şu an stabil. Stabil halde kullanabileceğiz. Ama hassasiyeti doksanlara çıkartabilsem aslında derinlik çok çok daha iyi hale geliyor. Siz arazi şartlarında bunu doksanlarda veya doksan dokuzlara kadar, yani ne kadar yükseğe çıkartabilirseniz performansı o kadar iyi olacaktır. Şu an biz bunu yetmiş beş üzerinde kapalı alanda olduğumuz için küçük patlamalarla deneyeceğiz. İlk başta on kuruşluk bir metal denemek istiyorum. Evet. yirmi altı santimde, yirmi yedi santim, yirmi altı santim diyebiliriz. Evet, yirmi yedide kesiliyor. yirmi altı santimlerde on kuruşu yetmiş beş hassasiyet seviyesinde alabiliyoruz. elli kuruşu deneyelim. Hemen elli kuruşla devam edelim. Evet, elli kuruşu otuzlarda alıyoruz. otuz santimden elli kuruşu rahatlıkla alıyor. otuz bir otuz ikide yani küçük patlamalarla bulabiliyor ama benim için otuz santim daha geçerli bir mesafe. bir T L'yi denemek istiyorum. bir T L'yi güzel bir derinlik. otuz dörtlerden sonra kesiyor. otuz beşe kadar bir T L'yi aldığını söyleyebilirim. Ki dediğim gibi hassasiyet şu an yetmiş beşte. Bunu doksanlara çıkartırsak veya doksan beşlere çıkartırsak biraz daha iyi olacağından eminim. Metaller büyüdükçe derinlik artar. Bunun için de geçerli. beşe beş bir metal pirinç levha deniyorum. otuz santim, kırk santim, elli santim. Evet. ellideyken bize net sinyaller veriyor. ellideyken bunun net sinyallerini alabiliyoruz. Bu güzel. elli birlerde kayboluyor. Metaller biraz daha büyüdükçe derinlik artar. dokuz santim çapında pirinç bir pir, e, tasımız var. Bunu deneyelim. elli, altmış, yetmiş, yetmiş beş, yetmiş santimlerden alabileceğini söyleyebilirim. yetmiş beş hassasiyet seviyesinde böyle bir tası yetmiş santim hava testinden alabiliyor. Tabii ki bu toprak yapısına göre, toprakta kaldığı süreye göre, toprağındaki duruşuna göre olumlu veya olumsuz şekilde etkilenebilir. Bu en azından fikir sahibi olmanız için çekilmiş bir videodur. Oradan size fayda olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi mesafeler gerçekten iyi. Şu an bu hassasiyet seviyesine göre. Bir de şunu anlatmak istiyorum. Yavaş sallamada da, hızlı sallamada da tespit olayımız gayet iyi. Bu başlığın turbo başlık olmasıyla alakalı bir durumdur. O yüzden turbo başlık tercih etmeye özen gösterin. Bu videomuz umarım işinize yaramıştır. Umarım sizler bu videodan faydalanmışsınızdır. Bu videoda da bizlerle beraber olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Hoşçakalın.